Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Ee, bir Wartune Ultra videosuyla daha karşınızdayım. Attığım altın ağaç videosundan sonra tekrar Wartune Ultra çekmeyeceğimi söyledim. Fakat bunu çekmek istedim. Neden? Şöyle ki hesap son durum ne alemde kaldı, nerede kaldı onu göstereyim. Haricinde oyun güncellenmiş mesela, örneğin mesela ek görevler, şunları artık böyle teker teker yazmışlar. Günlük mü, ek mi, cart mı, curt mu? Lonca Savaşı yenilenmiş. Ben giremedim. Geç kaldım ama olsun. Hani bir takım böyle yenilikler gelmiş, şunlar bunlar gelmiş. Tabii ki Wartune Ultra'nın da videosunu çekeceğim. Haricinde Wartune Ultra hakkında yani, e, Wartune Ultra için de elmas almak istiyorsanız yani hem uyguna hem de e, ucuza ve yani, e, her, yani şu ana gördüğüm kadarıyla Game satıştan uyguna yok ve ucuza yok. Game satıştan alabilirsiniz. Nasıl alındığını, satıldığını da zaten yeni sponsorumuz adlı Game satış videosundan öğrenebilirsiniz. Uyguna alabiliyorsunuz. Yani yüksek alımlarınızda yüz, iki yüz, beş yüz hatta T L civarında para kazanıyor, kal-, kalıyor size. Bence bu çok iyi. Artık nasıl dilerseniz öyle yaparsınız. Şimdi çarımızın, hesabımızın son hali bu şekilde. yüz elli bir K. Altın ağaç yapılmış hesapta. Ee, biliyorsunuz maalesef biz, e, yani yoktuk. Nasıl yoktuk? O bu şu derken biz yoktuk abi. Önce şunları bir alalım abi. Neler var neler yok. yetmiş yedide kaldık. Şunları alalım. Bayağı da bir hem Wartune Ultra'yı bırakan olmuş. Bu bug'lardan sonra falan filan. Bizim serverda da bayağı olmuş herhalde. Ama ben hepsinden emin değilim. Hani bilmiyorum da. Hatta birkaç kişi, e, adını vermeyeyim şimdi, bana bile sallamış işte. Sen de yaptın o yüzden video çekmiyorsun falan filan. Aa bak burası çok güzel olmuş. Tak, buradan alamıyor muyum? Yok. Yani kardeşim yani yaptım aynen, ben de yapıyorum ya. <laughs> Neyse. Abi şunu aldık. Aldığımız günü hatırlıyorsunuz, on beş gün önce, on iki on üç gün önce aldık. Daha ik-, ikinci alışım mı ne? Ona çok üzüldüm şu an. V I P refahı. Aa böyle bir şey gelmiş. sekize kadar alalım abi. Bakalım güzel bir şey verecek mi? Bir daha çekelim. Bir daha çekelim. Bir daha çekelim. iki milyon on tane yani. Hiç yoktan iyi. Fırsat paketlerimiz mevcut. Şöyle okey abi. Büyüme fonu şunlar bunlar aynı şekilde duruyor. Haricinde e, bu ne? Ödemeye lüks ödüller. Ne? Ödemeye ödeme yapın, lüks ödüller kazanın. Kardeşim oyun seni para çekmeye zorluyor. Bunları alabiliyor muyum? Hayır kardeşim, ödeme yapmak istemiyorum. Önceden yaptığım ödemeyi say işte bunu da. Neyse. Neyse kardeşim. Üst yol bende falan filan diyorlar. Galiba yine başlıyor bu savaş. Bilmiyorum. Demek ki eskisi gibi tek tük değil de <clears throat> kuleleri üç, üçerli gruplar içinde geçin falan filan. Abi geçek de videoya girdik. Yeni etkinlikle yani yeni savaşta karşı karşıya geldik. Hadi oyun. Hadi kardeşim.
Yok. Yok kardeşim. Abi saldırın filan diyorlar. Biz hala burada bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ha, Onur abi izliyorsan görüyorsun bak internet sıkıntılı. Yoksa çoktan yardıma gelmiştim abi. Bunu al. Al artık. Mücevher ustasından şunların hepsini alabiliriz diye düşünüyorum. Bir bunu alamadık. dört adet. Onayla diyelim. Onur abinin grubuna geldik. Şunu alalım. Bunu da kullanalım. Gizemli. Hayır ya. Hayır ya. Gizemli markete de bakayım Onur abi. Hemen geliyorum. Şu savaşı gösterelim dostlar. yetmiş milyon altın birikmiş bu arada. Süper. Oyun kutusu var falan filan. Bakacağız ama Lonca Savaşı'na bir girelim. Üst yol. Abi nereye gidiyoruz? Bir dakika. Üst yol bende kim dedi işte? Ee, üst yol bende. Tamam, ben Onur abinin yanına gideyim. Üst yola gittim. Böyle yol, üst yol, orta yol, alt yol diye ayrılmış. on beş, on beş, on beş. Yani toplamda. Oğlum toplamda nasıl altmış? Bir dakika, ne altmış lan? otuz, kırk, kırk beş kişi, tamam. Pardon. altmış dedim yalan. Şöyle bir görüntümüz mevcut. İşgal etmeyeceğiz. Ha, bu savunma kulesi arkadaşın tarafından işgal edildi. Gruba katıldım. Kimin grubundayım? Onur abinin, okey. Şunları da alalım ya. Boşa durmasınlar. Teknoloji bekleme sırası. Abi kafayı yersin. Dur dur dur. Dur, nereye girdim ben? Dur. Allah belanı vermesin, dur. <clears throat> Lonca puanı artı iki mi? Yorumlarda bekliyorum dostlar. Sizce e, bu şekil mi daha güzel oldu? E, yoksa diğer türlü mü daha güzel oldu? Bakacağız. Bu arada bir dakika bir dakika. Ben sonradan olayı çaktım. E, biz hangi birliğe kapışıyoruz şu an? Kaos Birliği'ydi sanırsam. Of, bunları da alalım. Kaos Birliği şu an yok diyorlar. Hepsi ban yemiş falan diyorlar da. Yani hiç bilmiyorum. Oğlum bu nasıl on dört lan? Ben basmadım bugün. Hesaba biri girse haberim olur. Allah Allah. Neyse. Bak, bu beni çok işkillendirdi şu an. Burada ne var abi? Aa, bunlar geliyor muymuş? Abi oyun bak. Burada bak yani Wartune'ya çok laf ettim ama burada benim gönlümü aldı. Yemin ediyorum gönlümü aldı. Helal olsun bak. Bak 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 bak. Bir dakika, nerede? Tedarik arabalarını geç. Ha, teda- Aa, onlar <laughs> gelmiyor muymuş? Abi tamam olsun. En azından bir tanesi gelmiş. Peki o nasıl geldi? Ha, he, iki günlük üç günlük onları aldı. Tamam tamam güzel. Allah razı olsun, sağ olasın. Kendi paramız verdiğimiz parayı aldık ama yüz milyon altın arkadaşlar. yüz milyon. üç bin bağlı elmasımız var. Çok güzel abi. Etkinliklerimize bakacağız. Çarımızı geliştirmeye, ufak ufak bir şeyler yapmaya çalışacağız ama öncelikle bu e, ne iş şu an, biz ne yapıyoruz abi? Onu bilmiyorum. Yani şu, bunlar bunlarda kimse yok. Niye?
on beş dakika biz burada mı kalacağız ya? Bunları yapalım o sırada. Soketimiz abi, şunları bir hemen tık tık. Şuradan ayrıştırdan kardeşim. Serisinden bir ayrıştıralım. Abi oyun oynamayı geç de video çekmeyi çok özlemişim ya. Oyun oynuyordum, yalan yok. Hani kafam dağınıktı, şuydu buydu ama özellikle şeyi severim ben. <clears throat> Hikayeli oyunları. Hatta söylemeye de hani reklam değil bir şey değil abi. E, Steam'de indirimler oldu biliyorsunuz. Kış indirimleri falan filan. Assassin's Creed'in işte Origins'i aldım. Oynamamıştım. Yıllar sonra ilk defa oynadım. Çok hoşuma gitti. Oynuyorum da hatta hala. <clears throat> Ama hikayeli oyunlarda benden dinlemek istemezsiniz abi. Yani o kadar fazla kendi kendime konuşuyorum ki bir de yani replik yapıyorum işte. Onu konuşturuyorum, bunu konuşturuyorum. Çok keyif alıyorum ama ister misiniz bilemedim. Şimdilik şöyle bakıyorum çarda neler var neler yok. Bunlar çok güzel de. Aa, keşke bana atsalardı. <laughs> Bana gelmese de bana atsalardı. Neyse problem değil. Şöyle Asi Melek bu arkadaş da burada. Tıt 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 tıt. Buradan çiftliğe girsek süper olur. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. Girer girer. <clears throat> Ver bana. Ha, altın max sınırı ulaştı. Okey. Karakterde Onur. Bir tık güçlendirelim kardeşim. Güzel. Şimdi altınımız max seviyeye ulaştı da beceri kulemiz full mü? Full tabii ki de. Burada peki atölyede atölyemiz full mü? Full mi değil, full mü? Bu da full abi. Altını nereye harcayacağız arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Bak şimdi iyi izle. Buraya tıklıyoruz. on milyon diyoruz. İyi izle. bir, iki, üç, dört, beş. Hızlı birleştir. Niye beşini birleştirdim ki? yüz on beş bin verir mi beşi? Dur bakayım. yüz yedi bin. Olsun. İşime yarar. İşime yarar kardeşim. yüz yedi bin. Şuradan ben bir şunu yapıyorum. Oto diyorum. Al diyorum. Şuradan. Bak şimdi. Hepsini bir birleştirdik ama olsun. sekiz yaparım saldırımızı. Çok güzel. yüz elli iki K. Saldırımız nerede saldırımız? O kırk altı K. Süper. Şimdi altınımız azaldı. Hem de bayağı azaldı. Kaç kaldı? Abi yine kırk yedi milyon var. Güzel. Hemen şu çiftlikten şunları da alalım. <clears throat> Al kardeşim. Buraya bir şey ekelim. Ekelim tabii ki. dokuz çok oldu. Bir tane de bizde kalsın. Burada bir şey var mı ya? İlerle ilerle diyebilir miyiz? Yani gerek var mı daha doğrusu?
Kardeşim benim niye puanım az? Neyse. Karşı taraf bırakmış, saldırmıyor. Galiba onların hepsi ban yedi. Bilmiyorum, öyle diyorlar ama. Kaos Birliği komple ban yemiş gibi bir duyumlar aldım. Bilmiyorum doğru mu yanlış mı? Kaos Birliği'nden olan arkadaşlar varsa hello gençler, öyle bir şey var mı? Peki buradan meydan okuma yapabilir miyim? Ah be, onu da yemedi. O kadar da olmaz dedi. Peki Lonca Market'in gelişim puanı yirmi üç bin gelişim puanımız var. Şuradan on, on taneyi direkt çekiyoruz. beş tane bundan çekseydik. Ah beş tane çekseydik. Hemen bir tane fashion açardık. Olsun. Olsun kardeşim. Çok güzelsin ama seni değiştirelim. Peri incisi yirmi. Peri incisi yirmi. Abi lütfen peri incimin yirmi tane olduğunu söyle bana. Peri incim var mı ki yirmi tane olacak? Evet var. Perilerimin de son halini göstereyim size. Aa bak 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 bak. Böyle bir şey yapmışlar. Oyundaki bütün perileri ge-, getirmişler buraya. Şu ikisini alırız zaten de bu yok. Güzel bak, bu, bunu görmemiz güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş. Bağışla mı? Ha, geliştirip Gaia yapıyorsun. Ha bak onların hepsini göstereyim. Geliştirip Medusa yapıyorsun. Bunlar hep zaten her oyunda aynı. Herkül yani Herakles. Hatta gö-, gör, gösterilmedi. Gö-, gör, Aa konuşamadım. Görelim abi. Bak bunları getirmeleri, skill'leri falan göstereyim. Teri olacak değil mi? Hayır, dinlen değil. Şunu tak. Şunu tak. Bunları göstermeleri müthiş olmuş abi. Yani perileri buradan bilmeyen bir adamsan bile buradan okuyup özelliklerine bakıp setini, skill'lerini ona göre dizebilirsin. Güzel. Tamam. Potansiyel eserlerimiz zaten şöyle mevcut. Donat değil de. Başka bir şey var mı burada? Göremediğim ya da fark etmediğim. Şuradan yirmi adet. Tamam. yirmi adet geliştirdik. Nerede bineğimiz? Binek diyorum ya. Görevimiz. Çok güzel. Lonca Market'ten peki alabileceğiz mi abi? Tamam. Bir tane fashion açarız abi. Müthiş olur. Müthiş olur da kardeşim. E, hala buradayız. Evet, puan çok düşük yani. Bir etkisi var mı acaba? Yani normalde mesela beş yüz beş yüz o küfürler var. Hiç orayı açmayalım. beş yüz beş yüz bin bin alıyorduk. Burada puanlar çok az geldi bana da. İnşaat süresi beklemesin kardeşim. Altın ocağına bas.
Altın ocağı gelişsin. Kralın kulesi, cartlar, curtlar falan filan. Onları biz hallederiz. Ben bu yeni gelen e, bu yeni gelen e, ne denir ona? Ne denir buna ya? İşte şey Lonca Savaşı nasıl gözüküyor? Hatta gelin sizlerle diğer yolları da gösterelim. Farkı var mı? Yoktur da. Ya, grubumuz mevcut. Katılamazsınız. Gruptan çıkarız çıkmasına da. E, mantık bu şekilde dostlar. Yani diğerleri de aynıdır diye düşünüyorum. Farklılık değil. Yani mesela onda da bu üst ya. Belki şurada bir bağlantı vardır. Misal ya da aynısıdır. Uğraşmamışlardır. Aynısı yapmışlardır. Bu şekilde kapışıyorsunuz. Bunda bir. Normal oyunda nasıldı? Yani işte bir tane vardı ama uzun yollar vardı. Ar- arada böyle ufak ufak şeyler vardı. Onlar şey etkiliyordu. İşte ortadaki saldırdığımız yer etkiliyordu. Bunda da nasıldır abi? Tahminimce ya burada bak, şurada bunlar arkadaşlar gelir. Burada biz geliriz. Burada kapışırız. Sonra bunu işgal ederiz falanlar filanlar. Güçlü olan güçsüzü, yani büyük balık küçük balığı yutar abi. Bu kadar basit. Şimdik, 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 şimdik. Abicim ben artık sıkıldım buradan. Ben bir çıkacağım. Ben bir çıkacağım. Kimse kusura bakmasın. Yani. Kimse kusura bakmasın. Burada video çekiyoruz. Zaten kazanıyoruz savaşı. Bir sıkıntı olmaz. Yani belki ödülümü azalırım ama sıkıntı yok abi. Evet, ne gelmiş abi? Şans takasımız mevcut. Şans tak on dokuz tane kartopumuz var. Ne gelmiş? Arena, savaş alanı, binek. Binek eğitimi gel. yüz tane. Kesin vardır benim yüz tane canavar taşım. Bu arada bilmiyorum, salladım. <clears throat> Hadi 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 oyun. yüz tane. Abi var bu arada yüz tane. Evet, binek ruhunu sonunda iki yapıyoruz. Bismillah. Pat. Binek ruhumuz artık iki level. Bu arkadaş da bizde. beş bin yüz kırk binek ruhumuz var. Güzel. Şimdi indirim ne abi? Ha, okey. Şansını dene. Buradan sizlerle bir tane S seviye geliyor. İyi izle. Dostlar şuradan bakın. Tahmin edin. <clears throat> Bir tane zırh geldi. İçimde kask var ama zırh geldi. Bismillah. S seviyeye gelse süper. İçimde kask var demiştim. B seviye geldi bir de. Lanet. No problem. No problem kardeşim. Nerede nerede nerede? Moda burada. Abi bu da çok komik duruyor. Onu koyma ya. O çok komik duruyor. Şunu takalım biz. Tamam. Bunu taktık. Dediğim gibi yeni savaş bu şekilde oluyor. Hani e, ortada bir kapışıyorsunuz. Puan kazanıyorsunuz. Bittikten sonra da artık kendinizce puan alıyorsunuz. Veyahut e, hatta durun tekrardan göstereyim. Ben bunları zaten göstermek için girmiştim. Şöyle şunları alalım önce bir abi. Hatta gelin buyurun. Size video sıkıcı olmasın. yirmi tane de şans takası yapalım.
Ne gelmiş abi özel takasta? Salıncak ellilik kaykay mıdır nedir artık kırk beşlik bu. otuzluk bence en şekilde de bu. Neyse. Takas nerede abi? Burada. Buyurun sizle bir ikişer ikişer takas yapalım. Hatta birer birer yapalım. Böyle birer birer tak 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 attık. Bak şimdi oyunu buga soktuk. Oyun bize çok güzel bir şey atacak. İyi izle. Atmadı tabii ki. Oyun yer mi bu numaraları kardeşim? Oyun yer mi bu numaraları? Hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Siz yapmayın. Bilmiyorum abi, bu oyunun şans takası benim hiç tatmin etmiyor ya. Hani böyle ee, bakın diğer oyunda da yaptım biliyorsunuz. Onlar da keyif veriyor ama bu oyunda yok. Yani verdiği şeyler harcadığımız elmasa değmiyor gibi. Bana öyle geliyor gerçi belki de. Evet dostlar, çarımızın son hali bu şekilde. Yani e, ben daha fazla şey göstermek isterim ama Wartune Ultra'yı gerçekten çekmek istemiyorum. Ne için istemiyorum? Hani gelen şeyler, güncellemeler, cartlar, curtlar. Hele ki güncellemeye geçtim. Aa bakın burası böyle olmuş. Bunu gösterelim. Bak güzel oldu. Arena, savaş alanı, peri turnuvası. Oyunlar, oyun kutusu, dünya boss, amatist, peri adası. Bak bunlar gerçekten güzel olmuş. Tebrik ettim. Gerçekten güzel olmuş. Bak geliştirmiyorlar demiyorum. Geliştiriyorlar ama şu bug olayı milleti çok e, yani çok kötü etti. Yani gerçekten çok kötü etti. Herkesin hakkı gitti. Yani çok kötü şeyler oldu abi. Çok anlatmak istemiyorum. Benlik problem yok abi. Ben zaten çok giren bir insan değildim. Gelin size yenileyelim abi. Abi bir şey gördüm orada. İnşallah kötü ama gelse önemli bir şey olsaydı zaten durdururdu herhalde. O kadar elmas varken bir kere şöyle durdurmasak olmaz. Yani geçmesek. De hiçbir şey vermedi. Sağlık olsun. Sefer alalım. Dostlar eğer Wartune Ultra hakkında da video isterseniz gelecek. Merak etmeyin. Server zaten bayağı bir bocalamış. Ee, işte bu. Yani düşmüşüm ama düşün. yirmi gündür oyuna girmiyorum. Bu şekilde düşmüşüm. Oynasam demek ki. Abi bizim poker nerede? Poker nerede harbiden? Çoğu kişi ban yemiş dostlar. Yani bakın. Yani bir de çok fazla uçuk farklar var. Ben oynasaydım hiç abartmıyorum. Şu an bu çar yüz doksan K, yüz seksen beş K civarıydı. Olsun, sağlık olsun. Bu yapamayacağımız anlamına gelmiyor. Ben kendim de yaparım ama videomu, video çekmemi istiyorsanız tabii ki de e, video da çekeriz. Şöyle şunları topladık mı? Hı. Tekrardan girebilecek miyiz peki Lonca Savaşı'na? Bitti mi? üç, üç dakika var. Hadi diğer yollara da bakmaya çalışalım. Şöyle abi grubunuz mevcut mu? Hala heh, ödül, ödüle bakalım abi. Birinci sıralama, ikinci sıralama, üçüncü sıralama, dört ile on, on bir ile yüz, üç yüze yedi yüz elli. Bu arada ödüller sanki daha fazla. Lonca ödülünde yenilgi yirmi beş bağlı. Oğlum ha, yenilince, yensen de yenilsen de bağlı alıyorsun. Okey. Günün lonca sıramız dört, üç, iki, bir. Güzel. Sanki ödüller yükselmiş mi, bana mı öyle geliyor? Bilemedim.
Pardon oğlum, biz Kaos dedik bak, adamlar ayıp oldu. Göktürk'le kapışıyormuş. Demek Göktürk de ban yedi ya da kimse yok, girmedi. Server beşte arkadaşlar. Yoksa bizi yerlerdi diye düşünüyorum. Şöyle ben bir gruptan çıkayım. <clears throat> Nasıl çıkılıyordu lan gruptan? Oyunu girmeye girmeye. Heh. Hadi. Heh. Dostlar size bir arada şöyle bir şey göstereyim. Bakın. Söyledim ama tekrar söyleyeyim. Yani mantık unutmayın ya da ben unutmamış olayım diye. Yani ben mesela burada hep diyordum size ya abi oyun şunu değiştirsin. E, otoya alıyorum doksan K'lık adam beni kesiyor. Yani mantıken o da bot kullanıyor. Ben bilgisayar ol-, şey, bilgisayar kullanıyor. Ben kendim kullandığım halde kesiliyorum falan filan. Kardeşim. Hadi artık. Burada savaşa girdiğinizde A F K'ya bırak demeden geç derseniz bu an, e, skill atmadan kesmeye çalışıyor. Yani onu ben unutmuştum. Arkadaşım birisi yazdı. Çok sağ olsun. Yani ufak bir bilgi ama önemli bir bilgi. Yani yüz beş K'lık adam belki beni kesiyordu misal. Adam hani elinden geleni yapıyor. Ben skill atmıyorum. O can basıyor. Periye kalkıyor. Şunu ya ben ana skill yani böyle hiç solo skill atmadan kesmeye çalışıyormuş Char. O yüzden kesiliyormuş. Haberiniz olsun. Belki aranızda bilmeyenler vardır tekrardan. Bunu bilin abi. Ufak ama güzel bir bilgi diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani. Siz de kullanın. Böyle ufak ama güzel bilgileri vereyim sizlere. Abi bir savaşa girmek istedik. beş saat bekletti bizi ya. Hadi be kardeşim. Kime saldırdığımı bile unuttum var ya. Kime saldırdığımı unuttum. Deadshot, G R G Y, e, Goody, Megan Fox. Okey abi. Okey. Sen bunu yapmayacaksın. Bize başlatmayacaksın. Kafayı yersin. Yani dostlar görüyorsunuz oyunun son hali bu şekilde diyormuşum. Tabii ki şaka. İnternettir, şudur budur. Arada böyle sıkıntılar oluyor. Yani Wartune Ultra'yı biliyorsunuz. Baştan böyle böyle sıkıntılar oluyor. Dostlar elimden geldiğince yeni yani gelen şeyi göstermek istedim. Ama maalesef karşıda kimse yoktu, gördünüz. Yani benim bir suçum yok. Karşıda kimse yoktu. O yüzden bu şekilde gösterebildim. Yani elli dört saniye kalmış. Durun bir savaş daha yapayım. İnşallah donmaz. Poseidon çarı da bırakmış. Bak bu çar da vardı. Yakmış çarı. Çok fazla çar yakan oldu. Ee, buna üzülen çok insan var. İşte bana verseydiniz yapmasaydın diyen insan da var. Bazısı da şimdi adam o kadar emek vermiş. Kimseye vermek de istemiyor. Satmak da istemiyor. Hiç kimseye bir şey demiyorum abi. Çünkü o duruma gelince ben ne olurum bilmiyorum. Neyse hadi abi yetişirsek şu Lonca Savaşı'nın sonuna bakalım diyeceğim ama hani bir şey oluyor mu falan filan. Ki yetişemeyeceğiz gibi gözüküyor. Hadi abi. Ay, ay. Bari ödülü alalım. Hı. Gir abi. Orta yol dedik. Ortadan dümdüz gidiyoruz. Hadi bakalım. Son sekiz saniye, yedi saniye, altı saniye ve üç saniye, iki saniye. Evet.
Ve bitti. Evet, herkesi gökyüzüne gönderecek. Etkinlik ödülleri geldi. üç tane ödül geldi sanırsam. Abi kafayı yiyeceğim bu oyunda ben ya. Ödülleri göster, videoyu kapatacağım artık. Hadi lütfen. Bak daha yeni yüklüyor burayı. Evet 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 evet. Hadi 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 kardeşim. Hadi kardeşim. Bu arada yollar değişik değilmiş dostlar. Hani dediğim gibi özenmemişler. Ben dedim belki hani üstteki yolu ortaya bağlarlar, ortadaki yolu alta bağlarlar falan filan. Aynı şekilde yapmışlar. Yani ne demek oluyor bu? Abi gideceksin ortadan pataküte savaşacaksın. Dağılımını iyi ayarlayacaksın. Yani üst tarafa bütün güçleri atıp da alt tarafa güçsüzleri atmayacaksın. Bu ne abi? Loncası zafer ve yenilgi ödülü. Zafer almışız. Buradan elli bağlı elmas, bir milyon altın alalım abi. Lonca Savaşı lonca ödülü. Ait olduğunuz lonca bu seferki lonca savaşında üçüncü olduk. Okey. Bu ne? dört yüz korku diş madalya iki yüz alalım abi. Kişisel sıralama ödülü. dokuzuncu olmuşuz. Güzel abi. Güzelce diş aldık. Şunu aldık. Bunu aldık. Bitiş. Dostlar video bu kadardı. Elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Tabii ki yeterli olmadı biliyorum ama e, bir video çekmek hem oyunun yeni halini ne durumda veyahut da bug'lara gelen yani ne tür bug'lara pardon bug'lar neydi hepsini öğrendim zaten ama hani ne tür banlar geldi şunlar bunlar göstermek istedim. Gördüğünüz üzere bizim serverımızda da bir sürü ban yiyen elemanlar var. Oyun yani oyun yöneticileri elinden geldi çalışmış. Tabii ki bu yeterli mi onu bilemem. Çünkü çok fazla bırakan emek emeği ziyan olan insan oldu. O konuda üzücü. E, kendinize iyi bakın dostlar. E, bu arada bakın bu da e, galiba bunda da bug'lar olabiliyor, haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın dostlar. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.